Best Model yarışmacıları Elmas Yıldız ve Barış Arslan'dan şoke eden iddialar geldi. Best Model yarışmasında Best Smile güzeli seçilen Elmas Yıldız, TV8'de yayınlanan 2. sayfa programına konuk oldu. Yıldız, birincinin yarışmadan önce belli olduğunu iddia etti. Elmas Yıldız, organizasyon sorumlusunun erkek yarışmacılara Erkan Özerman'a kim masaj yapmak ister şeklinde mesajlar attığı ve olumsuz cevaplar karşılığında yarışmada görürsün dendiğini ileri sürdü. Programa telefonla bağlanan Best Model yarışmacılarından Barış Arslan söyledikleriyle Elmas Yıldız'ı destekledi. Hem organizatör Aydın Bey'in Elmas'a söyledikleri doğru, hem de ben o ahlaksız teklifleri kabul etmediğim için derece alamayacağım konusu tamamen doğru. Bizzat kulaklarımla duydum bunları. Telefonda mesajlaşılarak bana bunlar söylendi. Elmas konusu yüz yüze konuşuldu. Bazıları 2-3 ödül birden aldı. Asla o ödülü yakıştıramayacağınız ikişer üçer ödül aldı. Bu Best Model tarihinde yoktur. Yani bu kadar aynı kişinin üst üste derece aldığı. Ben şok oldum sahnede. Best Model tarihinde bir ilk oldu. Kel birincimiz var. Diğerlerini söylemeye bile gerek yok. İlk üç olamaz. Bu kadar kısa sürede oyların sayılması da imkansız. Ben ikinciyle konuştuğumda da ilk beşte yoktum. Erkan Özerman beni öne aldı dedi. Yarışmanın psikolojisi ve üzüntüsüyle bunun ses kaydını alamadım. Unuttum. Bu ahlaksız teklifi reddettiğim için bana hiçbir şekilde derece vermediler. Ben 1,5 yıl boyunca bu yarışma için hazırlandım. Sıkı diyet, sıkı antrenman. Ahlaksız teklifi reddettiğim için beni cezalandırdılar. Duruşumu bozmadığım için kendimle gurur duyuyorum. Bu canlı yayın bir başlangıçtı. Bunun arkasında duracağız ve devamını getireceğiz. Erkan Özerman'a masaj yaparsan derece garanti dendi. Ben bu pislikleri yapmadım. Yarışmada Oğulşat Gakşalova ve Bartu Dilmen birinci seçildi. Pamir Sumutlu ve Mecit Yılmaz ikinci, Nazlıcan Erdem'le Ender Çağır da üçüncü oldu. Gece Cerem Onurluer, Suat Suna, Hande Kodamanoğlu, Gökçe Kırgız, Ece Gürsel ve İshak Akbay'ın şarkılarıyla renklendi.